Evet Mehmet abimiz. Şimdi eee, yine bir Ramazan akşamı böyle bir eee, şeyde bulunuyoruz. Yani bir müşerrefte mi diyelim, yani müşerref oluyoruz ya.
Yok, her zaman müşerref oluyoruz da.
Evet.
E, yeni bir güne başlarken yeni başka bir Ramazan akşamı diyebiliriz yani.
Öyle mi?
Ona bir ad verebilirsin.
Ha. <clears throat> Evet, evet.
Yani bir güne, gün bitti de yeni bir Ramazan gecesi olabilir.
Şimdi şimdi yani sevmek sevilmek arasında dostluklar nasıl olmalı? Yani seven ve sevilenler birbirine eee, nasıl sadık olmalı ve seven ve sevilen etrafını mutsuz eder mi etmez mi? Yani bu konuyla alakalı karışık bir yorumunu istiyorum.
Şimdi <clears throat> sevmek ve sevilmek. E, bunu, bu kavramlar çok değerli ve derin kavramlardır. Ancak sevmek Allah rızası, rızası için olursa
Hmm.
devamlılık arz eder. Böyle e, kişiler özel bir sevgilerden bahsedersek e, kesinti, kesintilere uğrar bu muhabbet.
Hmm.
Yani sevgi. Mesela ben e, Salih Bey'den alacağım bir menfaatim var.
Evet.
Bu menfaatin onun yanında geliyorum, ona sevilir gibi görünüyor isem e, yalancının mumu yatsıya kadar yanar. E, o menfaati ona göremedim mi ne olur? E, onun yanına uğramam.
Hmm.
Ama e, atasözleri var, e, muhtelif sözler var. Bir kahvenin kırk yıl hatırı var hesabı.
Hmm.
E, bana bir şey söylene ben kahve söylemeliyim. Yahut da bana bir kahve söylene ben bir şey mutlak söylemeliyim hesabı bir dengedir. E, sevmeye sıra gelirsem e, bir şarkı var. E, ne yaparsın yap, severek yap diyor şarkıda. E, mutlak bunlar e, bir sevginin karşılığı, sevmiştir adam. Fakat sevildiğinizden sevgi göremeyince ben seve, e, ne yaparsam yapayım severek yapıyorum ama karşılığını alamadığım anlamında bir e, yorum gibi hesap edilebilir. Oysa ki e, sevgileri korumak çok zor. Niye zor? E, sen birine bir konuda e, seversin yahut da e, Sevmeyi düşünürsün ve bilmeden o potanın içine girersin. Yanarsın, yıkılırsın. Ee, seni kimse anlamaz. Yani o sevgi karşılıksız bir sevgi. Fark eden fark etmiş ise, yani o e, karşıdaki muhatap sevildiğini hissetmiş ise ona öyle bir e, derin bağlam bağlamalı ki sevmeyebilir. Ama onun sevgisi hürmetine e, ona böyle hiç gönül kırmadan e, e, hangi doğrultuda neler istiyor ise onu mümkün olduğu kadar yapmaya çalışarak onun uzaktan dahi olsa yanında olmalı. Mesela e, e, bir e, birini sevmiş ise, ona bir söz vermiş ise yahut da onun bir ona bir güzellik e, sağlamış ise e, o e, layık olmadığı halde, bak layık ol, e, sevgiye layık belki değildir. Ama e, sevilen ben buna layık mıyım diye düşünerek o e, hisle yaşamalı. Mesela e, geliyorum dediği zaman e, her şeye rağmen gelmeli. İlla ki bir kötü amaç yoktur buluşmalarda, oturmalarda
Hani e, bir parantez açayım da mesela şöyle bir e,
gibi. Efendim bu çok özür dilerim, sözü balla kesiyorum. Bir çay yudumlayabilir miyim?
siz yudumlayın da ben de bir açıklama yapacağım.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir şarkı var. İki elin kanda olsa da gel, ecel bize pusu kursa da gel.
İşte.
Korkma, Tanrım sevenleri koru, korur, sevenlerin dualarıyla gel.
Ay, bak ne güzel. Ne güzel söylemiş.
Mesela, mesela şöyle bir söz daha var. Orhan Gencebay'ın bin dokuz yüz doksan iki yılında söylediği Cemal Safi'nin bir e, şiirinden mesele var.
Şiirinden.
E, dostlarım namıma Ferhat dese de, ruhum aşk elinden imdat dese de, kör şeytan resmini yırtat dese de, ellerim bir türlü varmıyor Ayşen. Ey alev yanaklım, volkan dudaklım, ne bir yalanım var ne gizlim saklım, her şeye erdi de zavallı aklım, seni unutmaya ermiyor Ayşen.
İşte. İşte.
Yani bunlar, bunlar gerçek seven kalplerden doğan sözlerdir.
İşte. Şimdi,
Gerçek seven bedenin e, ruhunda, kalbinde, efendim e, yani yüreğinden gelen seslerden doğan sözlerdir diye düşünüyorum. Evet, buyurun efendim.
şimdi bizim e, bir e, Okulda okurken daktilo dersimiz vardı. On parmak yazardık. Orada bir yazı bir devamlı bana gelirdi, rast gelirdi.
Evet.
Öğretmen dağıtırdı talebelere yazılar, bakmadan yazmamız gerekiyordu. Orada e, aklımda kalan ilim adamının böyle e, çok dalgın olduğunu ve çok şeyler düşündüğünden dolayı yanından geçen adamların farkına varmadığından bahseden bir yazı idi o. Şimdi seven de aynıdır. Yüzü güler ama iş öyle yanar ki. E, hakaret görür ama yüzü o kadar güler ki. Çok enteresan. Bunu e, fark eden sevilenler kendilerini çöplükten alıp deryaya atmaları lazım.
Evet.
Şimdi şu andaki sevgiler şöyle güncel, anlık sevgiler, böyle gösterişler, işte anlık heyecanlar peşinde koşulan bir sevgiler var. Oysa ki derin sevenlerin süresi fazladır. Umudu hep beklemekten geçer. Ee, yaşları yoktur, yaşları hep içine akar.
Evet.
Ee, ona rağmen e, fark ettiği zaman e, sevgilisi, sevmiş olduğu sevgilisi, e, o artık demeli ki ben e, bu sevgiye layık mıydım acaba? Bu sevgi nasıl bir şey ki benim yıllardan beri beni seven birisi vardı. Ben onu uyanamadım, farkına varamadım. Her şeye rağmen beni kucaklayacağına, illaki kucaklayıp kucaklamak kötü bir anlamda değil. Gönülden sevdiğinin ifadesi kucaklamak anlamında.
Evet.
Şimdi o demeli ki ben artık bu dereceye gelmiş isem, Allah bana böyle bir sevgi layık görmüşse ben ona vefa borcumu ömür boyu ödemek zorundayım. Beden olarak değil, teslimiyet olarak, dönüş olarak o, o sevgisine vefa borcu kabul ederek bu borcu ödemenin e, her an planı yapmak zorundadır. Yapmadığı zaman gerçi seven için sorun değil, sevilen için, sevip de anlamayan için sorundur. Çünkü e, bir şiirimde müsaade ederseniz söylemek istiyorum. Yürüdüğün yollar çukur, çamur su derdim mi benim? Ayağın vursa taşa, acıman derdim benim. Gözünden akan yaşı silmek derdimdir benim. Ben derdin değilim, sevdan derdimdir benim. Çok enteresan bir şiirdir bu.
Evet.
Hatta bir daha önceden bir sözüm daha vardı. Müsaade edersen söyleyebilir miyim efendim? Diyor ki, Sevdim de dosta gönül oldum. Vardığı yolu hayra yordum. Üzülmesin derdine derman oldum. Derdi bana, derman ona dert oldu.
Peki, çok teşekkür ediyorum e, açıklamaların için efendim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, tekrar teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Tekrar hayırlı günler diliyorum.